Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle birlikte Zed oynuyoruz. Ve evet, beklenen o video Zed videosu. Zed'le oyna diye yazan oluyor bana. Dedim bir Zed neden olmaz. Zaten düşünüyordum ama diğer hesapta oynadığım için iki hesabım var benim. Bu ara bu orijinal hesabımla fazla oynamıyorum. Ara sıra giriyorum. O yüzden işte onunla da çekmek istemedim Zed olmadığı için. Şimdi bir kanalımıza abone olup videolara katılırsanız sevinirim. Hani emek veriyoruz, abone düşüyor abone. Milletin abonesi artar, benim abonem düşer. Çok değişik bir olay. Kendini ADC bakayım. Hani kendini ADC garanti. Karşımda Ahri var. Ama yok diyecektim, geldi. Arkadaşlar bu ara set almayı düşünüyorum yani. Kostüm almayı düşünüyorum. Yani hani biraz şey olsun. Nasıl desem. Seyir şeyiniz biraz daha güzel olsun yani. Yani benim kendim için değil, benim kostüm hiç sıkıntı olmaz. Ama sizler için yani. Ama ulti açıldı ayrı şu an bayağı bir şey yapacak. Yat oğlum. Güzel. Kilimizi aldık. Tamam, güzel. Kill Master'da kaldı ama yapacak bir şey yok. Lan ultiyi basmak istemedim ya. O her türlü kaçacak. Tamam, Ahri burada. Niye böyle bir şey yaptım? Beni bilen bilir, benim kilimi çalmaz kadar hoşuma gitmediğim bir şey. Yani şu kilimi çalıyorlar ya. Ayar oluyorum.
Hani normalde kilim çalsalar hiç sıkıntı yok ama videodayken kilimin gitmesi hiç hoşuma gitmez. Burada Garen var. Garen'e giderim aslında, oynarım. Ama ben farmımı alayım biraz daha. Helal lan daha. Kafasını yıldırım atsaydık güzeldi. Şöyle bir geçelim birbirimize. Oraya bir el atalım. Lee geliyor biraz. Tırstım Lee'den. Yok, gelmiyormuş. Master'a şöyle saldırı atayım. Ultimin de saniyesini şey yapayım. Şeyim olsa, W'm olsa 2'de 2'm var. 6 saniyesi var W'nin. 3, 2. MS'im çıktı. Gördünüz yani. Bu bir bahane değil yani. Gördünüz. Şurada bir olaylar oluyor. Oraya bir gideyim. Böyle. Abi vurduğu hasara bakar mısın? Biraz MS'im çıktığı için böyle oldu. Bak 79 MS var, sarı gösteriyor. 87 şu an. Alamet niye öyle attılar onu anlamış değilim. Tamam. Şu alt farmı alayım diyordum. Gitti. Red'ini almadıysa Red'ini alacağım bu arada. Red benim için <laughs> önemli. Adam şimdi küfür yazdı %100. Ne dedim ben size? Ben biliyorum ya. İyi hasar vuruyorum bu arada. Bir B atayım mı diyeceğim de. Lulu ultisini şeye attı. Ahri'ye attı.
Ben burayı toplarım. Neyse. Oha! Tutuşturma attı o acaba? Orada ben bence Garen'in tutuşturuna gittim. Yoksa bana yani belki düz vuruş falan atmışlardır ama görmedim ben yani. Büyük ihtimal tutuştur saldı. Oy, Lee Sin cana bak. Ne yapıyorsunuz ya? Lu ultisini öyle bir kötü attı ki bu arada. Bak MS'im çıktı. Killleri toplayamadım orada. İşte yani şu şartlarda video çekiyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani ne zorluklarla video çekiyoruz. Yani mantıken bakacak olursak Ahri'deki yani yukarıda şey jungle'ları yok karşına, yani Lee yok, şey yok diyordum, Lee çıktı. Dedim bir baron yapıyor olabilirler mi? MS'im çıktığı için biraz oynayamıyorum. Bak mesela şu an MS çıktı. Yemin ediyorum orada var ya bir kill alırdım, bir kill alırdım. Ya ama öyle bir yerde arıyorlar ki yemin ediyorum. Ya WhatsApp'tan arasana, sen niye normalde arıyorsun ki?
Geliyorum.
Bak telefon dondu. Benlik hiçbir şey yok. Benlik hiçbir şey yok. Bu arada arkadaşlar yani çok öldüm. Bunun sebebi telefonum aşırı şey olduğu için, eski olduğu için kaldırmıyor artık. Öl artık. Şu karşıdan şunları bir keseyim. İyi, 13 level olmuş. 10K kasmış. Ama ben 11K kasmışım. Nasıl oluyor lan? Nasıl oluyor? Ben harbi çözemedim bu olay. Lan yanlış şey yaptım. Oy. Neyse şuraya da alayım bari. Güzel. Lan Darius orada bir çekse var ya efsane yapacağız ya. Bitti mi ne lan? <laughs> Neyse tamam. Kill'imi aldım. Arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Video like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.